Arkadaşlar bugün oda vlogu çekeceğiz. Şu an odamı görmüyorsunuz. İlk olarak lambam, lambam, ev, kapım, duvarlarım falan. Özellikle bura. Bakın göstereyim. Oda vloguna bakın. Kolam, tabletim falan gel. Şir. Bunlar, şunlar. Bu benim ilk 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 kullandığım telefon. İkinci kullandığım telefon maalesef kırıldı. Şu ekranı yapamadım. Bunlar burada duruyor. Bayağıdır. Evet. Ve yatağım. Yatağımda bazen böyle yapıyorum. O kadar. Ve basket topum. Böyle gerilim. Ne yapalım? Alırım. Oynarım. Fırlatırım. Şunu yaparım. Bunu yaparım. Şunu yaparım. Şunu yaparım. O kadarcık. Ondan sonra göstereyim benim şurayı. Yani öyle. Ondan sonra gelin. Hoparlörüm. Oyuncaklarım en çok. Okul şeylerim. Kalemliklerim, hoparlörüm. Bu. Özellikle bu telefon tutacağı en önemli şey. Bunu çok kullanıyor. Şunu da çok kullanıyor. Klavye, mouse. Daha e, ekranı getiremedik. Çünkü daha küçüğüm. Yakında bir ekran gelecek ve ekran e, şeyini çekeceğiz. Hatta belki oyun oynadığımı bile gösterebilirim. Yani o kadar. Ondan sonra e, e, ondan sonra ne bileyim yaparız. Öyle. Yani o da video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Sizi öpüyorum ama sizin de ben tövbe estağfurullah diyorum. Ve ve Ramazan bayramı kutlu olsun. Herkese şifalar versin. Allah. Oruç tutun, Ramaz, Ramazanınızı kırarım. Haydi bismillah deyip ben videoyu kapatıyorum.